Genç yaşında başarı basamaklarını bir bir çıkan Pinar Toprak, stüdyosunun kapılarını Eksi 10 için açtı. Pinar Toprak, ailesinin de desteğiyle küçük yaşlarda başlar müzik eğitimine. Önce piyano, ardından da gitar çalmasını öğrenir. Merak olarak başlayan müzik sevgisini konservatuvara girerek profesyonelliğe taşır.
Müzik hayatıma anneme sorarsanız 18 aylıkken başlamışım. İstiklal Marşı'nı söylemeye başlamışım <laughs> 18 aylıkken. Konservatuvara 5 yaşındayken başladım. Keman benim ilk enstrümanımdı. Konservatuvarda klasik gitar bölümünden mezun oldum. Bu arada da piyano devam ediyordu. Oralar İstanbul'dayken şarkı yazmaya başladım. İlk benim müzik yazma deneyimim şarkıydı. <laughs> Okuldayken, ben ortaokuldayken, lisedeyken ben büyüdüğümde film müziği yazacağım <laughs> dediğinde çok duyduğum bir şey değildi o zamanlar. Ama işte kalbimde olan şey oydu ve Berklee'ye gitmek istiyordum Boston'da.
Müzik eğitimi sırasında Amerika'ya okumak için gelmek tek hayali olmuştur Pinar Toprak'ın. Konservatuarı bitirir ve ailesine Boston'a gitmek istediğini söyler. Daha 19 yaşında bir genç kız olmasına rağmen babasının desteğini alarak Berklee Üniversitesi'ne kayıt olur.
Bir gece saat 11'di. Çok iyi hatırlıyorum. Piyano odalarından çıktım ve orada Tower Records diye bir CD satan bir yer vardı. Oraya gittim. O sırada da Prince of Egypt filmi çıkmıştı. Onun CD'si çıkmıştı. Gittim ve CD dinlemeye başladım orada. Yaklaşık 45 dakika falan geçti. Herkes bana garip garip bakıyor burada. <laughs> Kız aynı CD'yi 45 dakikadır dinliyor. Ve o CD dinlediğim anda işte Hans Zimmer'ın yaptığı bir score bir şey oldu bana. Yani ilk başta hayatımda kimse, ne aile, ne arkadaş, ne kimse bana Pinar sen şunu yapmalısın, şu olmalısın, bak senin sığdığın kutu bu, şuraya git. İlk başta yalnız başımaydım ve O CD dinledikten sonra cebimde de pek doğru dürüst para yoktu. En son paramla o CD'yi aldım. Odama gittim. Bütün gece o CD'yi dinledim, hiç uyumadım. Benim hayatımda gerçekten bir dönüm noktasıdır. Ertesi gün gittim ve bölümümü film müziğine değiştirdim. Aynı zamanda da kendime söz verdim dedim. Berklee'yi bitireceğim, film müziği programını bitireceğim, Los Angeles'a taşınacağım ve Hans Zimmer'la çalışacağım diye.
Toprak Boston'daki müzik eğitimini tamamlar ve en büyük ideali olan Hans Zimmer'a bir şekilde ulaşabilmek için Los Angeles'a taşınmaya karar verir. Toprak yılmadan aramalarına devam eder ve sonunda randevu almayı başarır.
Bir ay boyunca her gün onları aradım görüşme için. Onlar da biraz sıkıldılar benden. En sonunda bir ay sonunda okey Pınar gel ve görüşelim dediler. Ben tabii çok sevindim. Ve sonra iptal ettiler görüşmeyi. Sonra ben tekrar aradım. Okey, haftaya gel. Okey. Tekrar iptal ettiler. <laughs> Biliyordum ki yani benimle görüşmek istemiyorlar. En sonunda üçüncü görüşmeydi, üçüncü sefer ama ben hala her gün aramaya devam <laughs> ediyorum bunları. En sonunda görüşmemizi yaptık ama belliydi yani. Tamamıyla bunlar artık görüşelim de bir daha bizi aramasın diye.
Pinar Toprak artık Hans Zimmer'ın müzik şirketinde çalışmaya başlamıştır. Fakat henüz kendisiyle bir projede çalışma imkanını yakalayamamıştır.
Çalıştığım oda Hans'ın ofisinin tam yanındaydı. Ve beni hep görüyordu. Tanışmıştık tabii. Ve gecenin geç saatlerine kadar hep beraber çalışıyoruz ediyoruz. Tabii ki daha bir arkadaşça konuşmaya başladık. Bundan işte bir 5-6 ay çalıştıktan sonra günün birinde çok rahat bir şekilde koridorda geçerken Hans böyle merhaba derken Pınar, benim için çalışmak ister misin dedi. <laughs> Hayatım boyunca istediğim, duymak istediğim an oydu. Gerçekten çok mutlu oldum. Ve onun takımında çalışmaya başladım. İlk film, onunla beraberken çalıştığım film Pirates of the Caribbean ilk filmdi. Ondan sonra Last Samurai filmi, King Arthur filminde birazcık işte programming yaptım.
Yeterince deneyim kazandığını düşünen Toprak, kendi işini kurmak üzere gruptan ayrılmaya karar verir. Birkaç farklı projede çalıştıktan sonra önemli bir TV kuruluşu tarafından yüksek bütçeyle yaptırılan bir film için müzik yapması istenir. Bu film ile Toprak, Hollywood camiasındaki yerini sağlamlaştırır.
Young. Many voiced their concern that the DPRK might retaliate with their 11,000 artillery tubes trained on Seoul, South.
And I will never leave you alone.
O zaman doğru dürüst ben hiç film kendi adım altında hiçbir film yazmamıştım. Ve bu da Fox'ın filmiydi, büyük bir film. Pınar'ın yaptıklarını beğeniyoruz, acaba bize bir demo yapabilir mi? 3 besteci seçtiler. 3 besteciler, ben de okey tamam dedim, yazarım. 2 dakikalık sahne verdiler hepimize. Ve o sırada da bunu söylemem gerekiyor. Kızım 3 haftalıktı. <laughs> 3 haftalıktı ve hiç hazır değildim böyle bir şeye. Tam yeni annelik, işte her şey, işte uyku <laughs> ya da uykunun olmayışı. <laughs> Uzun lafın kısası filmi bana verdiler ve inanılmaz sevindim.
What you taught me, what you trained me to do, you saved my life over there, sir.
Filmler bana geldiğinde bazen ilk önce senaryo şeklinde geliyor. Senaryo okuyorum, bazen temalara o zaman çalışmaya başlıyorum. Ama esası film çekilip edit edildikten sonra beraber oturuyoruz yönetmenle ve prodüktörle.
Bütün filmi seyrediyoruz ve hangi sahnede, hangi müzik, ne zaman başlayalım, ne zaman bitirelim, bu sahnede hissettiğimiz duygu, hissetmemizi istediğimiz duygu nedir, enstrümantasyon nedir? Bunları teker teker her dakika için konuşuyoruz. Boş bir sahneyle başlıyorum.
Just for the record, have you recently gone to Reno or Sacramento? No. That's too bad. Might have made our jobs a little bit easier. Sexual relations with both these women? You're familiar with the locations the bodies were found? Any
Müziksiz pek bir bayağı boş.
familiar with the locations the bodies were found? Any connection between them? Can you draw a line between them?
No. I mean, no, no obvious connection, no.
That's very exciting, man. How many women have you been with?
Of the night, oh, light keeper, shine like the moon and the stars. Shine like the moon and the stars.
Bu projeden sonra birbiri ardına iş teklifi almaya başlar Toprak.
So let's raise a glass at the end of
Bunlardan bir tanesi de Lightkeepers filmi olacaktır.
Bu ödül Uluslararası Film Müzik Kritikleri tarafından her sene verilen bir ödül. Değişik dallarda veriyorlar. Drama, komedi, aksiyon. Ben komedi dalında kazandım Lightkeepers filmi için. Benim bu komedi alanında James Newton Howard gibi kişiler da adaydı ve sanmıyordum <laughs> ben bu ödülü kazanacağımı. Ama kendimi çok şanslı hissediyorum. Böyle bir ödülü bir kadın olarak ilk defa kazanmak benim için gerçekten çok gurur verici. Lightkeepers tarzı filmler artık pek görmüyoruz. Bu 1912'de Cape Cod'da geçen Richard Dreyfuss, Blythe Danner, bunlar inanılmaz, inanılmaz aktörler. Richard Dreyfuss bu benim stüdyoma gelirdi. Gecenin birine kadar oturup konuşurdu, hikayeler anlatırdı. Benim için gerçekten inanılmaz bir deneyimdi.
Hurts. Every rose has its thorn. If the grass is greener and the sun shines brighter and the moon glow magically caresses you.
Film müziği bestecisi olarak filmin bir parçasıyız. Yönetmeni gibi, editörü gibi bir filmin parçasıyız. Filmi, her şeyi, bütün duyguları, her şeyi bir araya getiren şey müzik. Beni mutlu eden şey de gelip mesela şu sahneye bakıp Bana gelen şey bu. Bomboş. <laughs> Hiçbir şey yok. Buna her şey yazabilir, her şey yazılabilir. Ama hangi notalar doğru notalar? Hangi enstrümanlar doğru? Hangi mod doğru? İşin keyifli kısmı da bu.
Pinar Toprak hedeflerinin birçoğuna ulaşmayı başarmıştır. Los Angeles'ta yaşamaktadır ve güzel bir kariyer sahibidir. Aynı zamanda mutlu bir evlilik yapmış ve iki çocuk annesi olmuştur. Yıllar çok hızlı geçse de İstanbul sevgisi hep aynı kalmıştır.
Eşim Yunanistan'dan, Atina'dan ve Berkeley'de tanıştık. Bundan yaklaşık 12-13 sene önce. İlk ben bunu babama söylediğimde babam dedi, Amerikalara kadar gittin, o kadar ülkeden, o kadar kişiyle birlikte olacak yani gittin Yunan. <laughs> Ama çok tatlıydı çünkü bunu gerçekten şaka yaparak söylüyor. Bir kelimeleri unuttuğu zaman bana hala Yunanca söylüyor. İyisini çıkartıyorum, genelde Türkçe. <laughs> Hala Türk kahvesi mi, Yunan kahvesi mi? Acaba musakka sizin mi, bizim mi gibi <laughs> konular yaşıyoruz ama bunlar gerçekten tatlı konuşmalar. Hiçbir şekilde ne onun ailesinden ne benim tarafımdan hiçbir negatif bir şey yaşamadık. Ah Türkiye. <laughs> Türkiye'yi çok özlüyorum. İstanbul'u her gün özlüyorum. Benim hatta burada şirketimin adı Bosphorus Music. Boğaziçi Müzik. Kalbim hep orada olacak benim. Türk yemekleri, Türk insanları. Los Angeles'a artık evim diyorum. Burada hayatım burada, kariyerim burada, çocuklarım, her şey burada ama kalbim hep İstanbul'da.
Los Angeles'ın dünyanın en ünlü şehirlerinden biri olmasının en önemli sebebi